Fatih Altaylı, 6 Mayıs 2025, fatihaltayli.com.tr. Rahip Brunson ve Rümeysa. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı dostu Trump'la bir telefon görüşmesi yapmış. Saraydan yapıldı açıklama. Belli ki bu görüşme Erdoğan'ın keyfini yerine getirmiş. Dostum diye yapılan vurgu bu keyfin hem nedeni hem göstergesi olsa gerek. Bölgesel meseleler konuşulmuş falan. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan, Trump'ı Orta Doğu turu vesilesiyle Türkiye'ye davet etmiş bir kez daha. Daha önce yazmıştım. Trump, gençler hapisteyken, sokaklarda gösteriler yapılırken gelmem demişti. Açıklanan Orta Doğu programında Türkiye'de yer almamıştı zaten. Kendisine sokak gösterileri bitti, gençleri de serbest bıraktık denmiştir ama hala 30 kadar genç Cumhurbaşkanına hakaretten hapiste. Trump ne yanıt verdi ya da verdi mi bilmiyorum. Belli ki en azından olumsuz bir şey söylenmemiş ki davet ettik açıklaması yapılabiliyor. Erdoğan'la dostu Trump arasında bölgesel meseleler konuşulurken acaba reisi cumhurumuzun aklına Rümeysa diye biri geldi mi? Rümeysa kim mi? Unuttuk tabii. Amerika'da gözaltına alınan Türk doktora öğrencisi Rümeysa Öztürk. 25 Mart günü okuluna giderken yüzleri maskeli 6 göçmenlik bürosu memuru tarafından gözaltına alınan ve Türkiye'ye iade edileceği söylenen ve o gün bugündür Amerika'da berbat koşullar altında tutuklu olan türbanlı bacımız. Tutuklanma ve deport edilme gerekçesi ise Gazze. Filistin lehine yapılan barışçıl bir gösteriye katılarak vize koşullarını ihlal etmiş olması. Rümeysa Öztürk, 23 kişiyle beraber kaldığı havasız, berbat bir hücrede astım krizleri eşliğinde hayatta kalmaya, avukatları da Öztürk'ü biraz daha insani koşullara sahip Vermont'taki bir başka cezaevine naklettirmeye çalışıyorlar çaresizce. Erdoğan'ın hatırlayıp hatırlamadığını merak ettiğim Rümeysa, işte bu hanım kızımız. Erdoğan, dostu Trump'la sohbet ederken bizim türbanlı bacımız Rümeysa'yı da haksız yere tutukladınız ve insani olmayan koşullarda tutuyor sizinkiler demiş midir? Zannetmiyorum. Deseydi de Trump ona Allah inandırsın bizim buralarda yargı bağımsızdır, elimden gelse dükkan senin derdi muhtemelen. Oysa bundan 5 yıl önce Erdoğan'la dostu Trump arasındaki telefon konuşmalarında Trump dostu Erdoğan'a Rahip Brunson'ı serbest bırakması için sürekli ricacı oluyordu. Üstelik de Rümeysa, Brunson gibi ajanlık faaliyetiyle suçlanmıyor. Tek suçu vize koşullarına aykırı davranıp bir gösteriye katılması. Trump'la Rümeysa konusu niye konuşulmadı bilmiyorum. Amerika'da yargı bağımsız olduğu için mi yoksa Trump orada pek de dost olmayacağı için mi? Mesele bağımsız yargıysa, peki bizde bağımsız değil miydi diyerek bir şakayla bitireyim yazıyı. Ama şunu da söylemeden geçmeyeyim. Eğer Rümeysa Amerika'da haksız yere hapisteyken iktidarda CHP olsaydı şu anda tüm siyasal İslamcılar türbanlı bacımız iktidarın umrunda değil diye sokaklardaydı. Yalansa yalan deyin.
Ne zaman insan oluruz? Seçimle emanet edilen ülkeyi babamızın çiftliği zannetmediğimiz zaman. Fatih Altaylı.